Savaşı. Ben bilirim de açılışı Tuğçe Hanım'la yapar mıyız? Görelim. Kutlarız. İkinci sorumuzun sahibi de Tuğçe Hanım.
Nilperi'nin N'si.
Nilperi'nin N'si 60 puan değerinde.
Ya ölüm.
Bu kez de kişi isimleri ve anlamlarından geliyor.
Ya ölüm ya da paraları çıkar. Yoksa elimdekini görüyorsun değil mi?
Hükümdar annesi anlamına gelen bir isim. Süremiz başladı.
Tamam abi, özür dilerim, yapmayacağım, sakın yapma. Ben şimdi bir alayım da şu silahı da aklım başına gelsin.
Gelmedi. Tüm butonlar aktif. Kutularımızdan biri açılıyor.
Ne?
Hükümdar annesi anlamına gelen bir isim.
Neredeydi bu?
Buyurun Tuğçe Hanım.
He.
Ümmühan.
Ümmühan. Tuğçe Hanım 2'de 2 yapar mı?
Allah.
Görelim. Kutlarız.
Aa.
Erhan Bey, ben yanlış okumadıysam sizin dudağınızı, siz de Ümmühan diye içten bir söylüyordunuz sanki.
Geldi, antrenman yapıyordum ağzımdan. Ümmühan harfleri sayıyordum. Ümmühan'ı buldum ama Tuğçe'nin butona
Butona gidemedik. Evet. Çünkü Allah'tan okudum dudağınızdan.
Evet, harfleri saymıştım, oturdu mu diye ama aldım.
Evet. Bu arada Tuğçe Hanım zaten aldı diyorsunuz puanı. Peki, tebrik ederiz Tuğçe Hanım'ı. Efendim, üçüncü sorumuzun sahibi Koray Bey.
Kızım Alkım Ece'nin A'sı.
Lan bu ne lan?
Alkım Ece'nin A'sı başlasın efendim. 60 puanımız var. Kategorisi hukuk. Soru şöyle.
Lan.
Yaşça küçük veya kısıtları olanların haklarının korunması için bir kamu niteliği taşıyan müessesedir.
Ona bismillah. Kafama mermi yedim.
Süremiz başladı. Gelmedi.
Anne Kemal 30 kişiyi bıçaklamış.
Buyurun Tuğçe Hanım. Vesayet. Vesayet.